Sakin sakin sakin. Sakin abi sakin. Şimdi. Sonunda mı? Sonunda ya. Hadi bir dümenden giriş.
Birlikte mi?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Karma City olarak rakibimiz Kulüp Vuruş.
Arkadaşlar like atın videoya. Efsane maç olacak. Burak Bulut, Cengiz Futbol, Musa Amatör.
Ezan bitti değil mi? Ezandan telif yemeyelim.
Dolu, herkes var burada.
Evet arkadaşlar, çok da uzatmadan direkt maça geçelim.
Acun Medya nasıl oynuyor?
Kanka felaket oynuyorlar ya, yemin ederim.
Ama onlar anlaşmıştır yani. Bayağıdır oynuyorlar ya beraber birlikte.
Hı hı.
Belki ondandır. Mesela bunlar da şimdi anlaşır. Ama biz bilmiyorum. İlk defa yapacağız ya.
Yasin abi. Bak e, başta bir adaptasyon süreci yaşayacağız takımca.
on dakika olacak o zaten, on dakika kesin.
O ben bir yarım saat diyorum. <laughs> Ondan sonra bir şeyler yaparız ha.
Biz yarım saat gol yemeyeceğiz. Ben öyle iddia ediyorum. Hadi bakalım.
İnşallah abim benim. Aleykümselam. İyiyim abi, sen nasılsın?
O adam da kaptanlık fazla.
<laughs>
Hocam biz işimizi ciddiye alıyoruz. Helal olsun. Biz Metaspor'da bu kadar almıyoruz.
Hayır. Burak. Tek geldi. Tek. Bir daha, bir daha, bir daha. Lan bir daha lan, bir daha. Geldim abi. Bir daha geldim, geldim. Bir daha, bir daha. Çok iyi. Gel, gel, gel. Musa dış. Musa dış bak, dış bak. Geldim, geldim. Bitir. Aa. Ah. Bir daha, bir daha. Pardon. Abi sakin. Sakin, soldayım. Dış. Hey, hey, atla. Hey. Abi şimdi, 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 şimdi. Bravo abi. Sakin sen de. Tek. Sakin geldim. Geldim lan. Orta. Hey hey. Sa gel gel sen sakin gel.
Bir daha bir daha bir daha. Gel gel. Lan gel lan. Bravo Cengiz, bravo. Bırak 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 bırak. Atla. Geldim Cengiz.
Ortaya gel, ortaya gel. Sakin, sakin, sakin.
Abi. Bravo Musa. Musa sol. Bırak. doksandan çıkardı bunu.
Bizde kale.
Çok iyi. Bırak, bırak, bırak. C, bırak sür. Geldi. Bırak, bırak şimdi. Bırak kaçtım. He, he. Tek. Korner. Tek, sakin, sakin yapma. Sürekli, sürekli, sürekli. Gel, gel, bırak, bırak, sakinleştir, gel. Sakin, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Bir daha, çok iyi geldim. Ver. El, el, el. Yap, yap, yap. Bravo abi. Geldim. Gel, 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 bırak. Sen de. Hadi. Sen de. Ananı ya.
Yapıştır, yapıştır.
Abi. Ha. Hey. Sen de.
Hadi. Sakin abi, sakin. Abi ne yaptın lan? <laughs>
Burak, Burak sana yedir.
Bravo ya.
Yapacağız biraz daha şimdi.
Abi bırak da biz atalım ama. <laughs>
Hadi beyler hadi.
Orta. Al.
Böyle bir şey mi var ya?
Bir. Sen gel sakin. Cengiz, Cengiz. Sakin. Bravo Musa, bravo. Bırak. Ah be. Soldayım, soldayım. Sakin, sakin. Sert, sert, sert. Ya. Bravo Musa, bravo. Tek.
Destek ama ya.
Tek, çok iyi. Cengiz bir daha, Cengiz.
Oyna Burak var yanında.
Tek. Bu çok iyi. Yap, ver git, ver git. Bekle, sür, sür, sür. Ah. Bravo Benhur abi. Gol mü? Dış. Bırak, bırak. Ya. Sal abi, sal. Abi ne yapıyorsun? Sal ya. Yasin abi ya. Ay köşeye salamadım ya.
Sağ sağ Umut arkanda Umut.
Özgüven sıfır amına koyayım şu an.
Niye?
Pas gelmiyor hiç.
Kanka bana da gelmedi, Allah çarpsın.
Lan nasıl gelmiyor? Sana geliyor, sen kanka beni görmüyorsun, bilmiyorum niye.
Onlar niye sinirlendi öyle? Sen nerede bitirdin ki?
Ha şey şurada taç oldu
Lan taç oldu.
A atak bitti ama.
ya.
Atak bir sekmiş top bitirdi. Ne yapayım amına?
Ha taç oldu.
Biraz daha ikiye bir oyna, bir mal olsun.
Oğlum ben yanlış bir yerde yanlış bir şey çaldığımı düşünmüyorum.
Bak oğlum çok güzel yaptık başta ilk defa oynamamıza rağmen.
Yo.
Çünkü biz pas seven adamlarız o yüzden.
Bazı yerlerde çalma Burak.
Ben de aynı şekilde kanka. Biliyorum, vallahi benim derdim gol değil.
Alacağım vereceksin. Alacağım vereceksin, anladın mı?
Çok çok sarıyor kanka. Hele o tekler var ya.
Değil mi?
Dönüyorum da bana tam pas gelmiyor ki.
Çok iyi sarıyor işte. Biz Burak'la öyle oynuyoruz işte.
Teknik geliyor sana dönüyorum tek.
Şöyle üçlüyü kursak çok iyi oynayacağız.
Bak Cengiz. Tek. Ana. Tek. Ulan Burak yapma lan. Gel gel Burak gel. Pardon Cengiz.
Sen de sen de sen de. Gel bana. Gel bana.
Sakin. Sür ters ters. Ters lan. Burak Burak Burak. <laughs> Bravo Burak. Ben de. Sakin sakin sakin. Sakin abi sakin. Yap tek. Ah, ah, ah. Çıkar bitir. Tek. He he ters. Bırak bırak. Tek. Burak. Çıkar çıkar çıkar. Çıkar lan Musa. Musa. Çocuk bomboş lan. Ters ters. Burak Burak. Sal. Gel. Lan vallahi çıkmadı ya.
Abi. Şimdi çıkar. Bırak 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 bırak. Çok iyi, gel yap. Tek ye. Çok iyi lan. Lan devam et lan. Bırak. Bırak. Çıkar. Bitir. Bitir bırak bitir. Hay ya. Ya dış dış. Lan sonunda sonunda ya. <laughs> Cengiz bekle, sağdayım sağdayım. Tek. Ver git ver git. Gel. Gel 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 sen atlat. Güzel pas güzel pas. Geldim. Geç. <laughs> Sen de abi sen de. Bırak. Aa. Abi. Çok iyi bende. Bırak bırak.
Bravo be. Sakin alayım.
Bravo bırak bravo. Çok iyi çok iyi. Bırak sür. Evet. Bravo.
Sık sık.
Ben de.
Aşağı bak.
Geç geç geç. Tek çıkar çıkar. Musa haydi Musa Musa haydi. Musa koş. Geç.
Bu senin için de abi.
Teşekkür ederim.
Cengiz geldim. Bırak bırak bırak. Tam yapamadım ya. <laughs> Bacağım açıl açılmadı ama.
Freestyle'cı mısın be?
Tek. Çık çık çık.
Balkon çok kötü.
Abi ayağına sağlık.
Böyle amına.
<laughs> Evet arkadaşlar maç bitti. Kaç kaç bitti bir saymadım. Yasin abi ne, ne düşünüyorsun maç hakkında?
Güzel bir maçtı. Yani ilk defa güzel bir kadromuz oluştuğunu söyleyebilirim. Bence bu kadroyla U E F Avrupa Ligi.
Abi sen çok iyiydin ya.
İlk beş on dakika adaptasyon süreci yaşadık ama sonra aynen sonra so <laughs>
Gayet Hakem kilitledi.
Maçın golü bence sana yazar abi. Maçın golünü sen attın bence. O aşırtma var ya, aşırtma defanstan.
Bura, Bura asist niyetinde bu. Diyebiliriz ona.
Vedat Muriç atıyor ya abi. Aynı. Abi benziyor lan Vedat Muriç'e.
Yandan o zaman.
Bizim takımın ismi neydi?
Karma City.
Karma.
Beyler vallahi
Forza Karma City.
Maçın adamını siz yorumlarda belirlesinler o zaman abi.
Olur.
Bence Yasin abi.
Bence de Yasin abi. Yasin abi. Bravo Yasin abi.
Bu bir takım oyunu. Bu bir takım oyunu. İkinci yarı top gelmiyor. Adamlar şey yapıyor, diyor ki artık diyor şey yap diyor. Diyor ki top gelmiyor ki şutun mu? Abi geldi. Oğlum şu kamerayı alacaklar. Hocayı almışlar.
Oğlum şöyle yanlış bir şey de çalmadım yani.
Evet arkadaşlar like falan atmayı unutmayın. Güzel bir maçtı. Bu kadroya daha fazla video gelmesini istiyorsanız like like atın, bir şeyler yapın. O şekilde. Hadi Allah'a emanet.
Olay akşamüstü saat sekiz kırk beş sularında gerçekleşti abi. Ben arkadaşla karşı karşıya kaldım, tamam mı? Ben atma diye de yalvardım yani. Ricada da bulundum.
Nasıl gol attı, nasıl?
İki bacağının arasına soktu şöyle. Şöyle yaptı, şöyle vurdu.
Aynen öyle yaptı.
Havada vurdu ama neşterle sökeceğim bu kamerayı.
Oğlum gelmeden önce Neymar skills'i izlemiş o çocuk. Ben sana söyleyeyim bak.